on beşinci Kocaeli Kitap Fuarı kapsamında renkli görüntüler vardı. Etkinlik kapsamında ağaçlara asılan kitapları vatandaşlar topladı.
Kocaeli'de ağaçlarda kitap açtı. Tarihi çınarlara asılan beş bin kitap kısa sürede toplandı. Renkli görüntüler vardı. Türkiye'nin en çok ziyaret edilen kitap fuarlarından on beşinci Kocaeli Kitap Fuarı öncesi Ağaçlar Kitap Açtı etkinliği vardı. Yüzlerce kişi İzmit Cumhuriyet Bulvarı'na akın etti.
Bu sene on beşinci kez kapısını açıyor kitap fuarımız. İlk başladığı günden beri çok beğenilen, sadece Kocaeli'de değil, diğer şehirlerde de, çevre şehirlerde de ilgi uyandıran, oradan buraya e, kitap severlerin akın ettiği bir etkinlik oldu. Bugüne kadarki etkinliklerin tamamında sekiz nokta dört milyon ziyaretçimiz oldu. Çevremizdeki illerden tüm kitap severleri ama tabii ki Kocaeli'deki tüm kitap severleri e, Kocaeli'nin bu en güzel etkinliğine davet ediyorum.
Bu yıl fuarın teması Anadolu Mayası ama fuar öncesi Filistin mesajı da vardı.
Ortak temamız e, Anadolu Mayası, bizim birliğimizin, beraberliğimizin ve bu birlik ve beraberlikle geleceğe dönük e, varoluş idealimizin, kararlılığımızın bir göstergesi de olacak. E, İnşallah e, bu temayla bu sene etkinliğimiz e, uluslararası boyutta da güçlenerek devam edecek.
Etkinlik kapsamında yedi Ekim'de en çok ebeveynin aynı anda çocuğuna kitap okuması rekoru da kırılmaya çalışılacak. dört bin iki yüz kişi aynı anda kitap okuyacak.